Evet, maçın ardından Fenerbahçe'nin yeni transferi, Sarı lacivertlileri heyecanlandıran isim Bonucci ile birlikteyiz. Açıkçası geldi. Bugün Serdar'ın sakatlığının ardından oyuna girmiş oldu. Açıkçası oyuna girerken bile hırsından belki en azından buradaki taraftarları bir anda herkesi hareketlendirmiş oldu. İlk maçıydı. İlk gözlemleri neler olacak? Oynamadı ama Kadıköy'de de bir 90 dakika takip etti. Oradaki atmosfere dair de görüşlerini bizlerle paylaşabilir mi?
Öncelikle taraftarlarımıza teşekkür etmek istiyorum bana göstermiş oldukları ilgiden dolayı, destekten dolayı. Benim için de takım için de öyle zannediyorum ki bugün aldığımız 3 puan çok ama çok önemliydi. Maçın başından sonuna kadar bizleri desteklediler taraftarlarımız. Onların desteklerini hissettik. Tabii ki de bugün kazanmak için sahadaydık. Kazanmayı çok istedik bugün ve önemli bir golle beraber 3 puanı elde ettiğimizi düşünüyorum. Açıkçası bu tip maçlarda erken dakikalarda eğer golü bulmazsanız maç birazcık daha sizler açısından zorlaşabiliyor. Oyun birazcık daha zorlaşabiliyor. Evet, sizin de belirtmiş olduğunuz gibi Konya maçında tribündeydim. Atmosfer gerçekten harikaydı. Taraftarlarımız gerçekten inanılmazlar.
Baktığımız zaman kendisinin gelişiyle birlikte Tadic gibi, Dzeko gibi çok kariyerli isimlerden oluşan bir kadro oluştu Fenerbahçe'de. Kadro yapısıyla alakalı ne düşünüyor? Bu konuda neler söyler?
Evet, gerçekten kendimi heyecanlı hissediyorum. Bu önemli camianın, bu büyük camianın bir parçası olduğum için gerçekten heyecanlıyım. Takımda gerçekten çok fazla kaliteli, yetenekli oyuncular mevcut ve her maçta mücadele edebilirsek, Kadıköy'de oynadığımız oyunu ortaya koyabilirsek her maçta, öyle zannediyorum ki çok fazla kupalar kazanabiliriz.
Son sorum olacak. Kendisinin gelişinin ardından geçmiş kariyerine baktığımız zaman çok büyük fark yaratacağını söyleyenler de vardı ve aynı zamanda forma giymiyor diyenler de vardı. İki farklı beklentiye karşı en sağlıklı cevabı kendisi verecektir. Neler söyler? Son sorum olsun.
Son iki aydır çok fazla maça çıktığımı söyleyemem ama his olarak kendimi iyi hissettiğimi söylemem gerekiyor. Maç oynamam gerekiyor aynı şekilde ve bugün bir başlangıç oldu benim adıma. Umarım çok daha fazla maç oynayarak takımıma katkı sağlarım.
Thank you.